Herkese merhaba arkadaşlar. Aile dizisinin tanıtımı geldi. Video yapmakta biraz geç kaldık. Kusura bakmayın. Ama bundan sonra her hafta en az üç dört videoyla karşınızda olacağız. Arkadaşlar öncelikle dizi tanıtımı verdi ve o iki muhteşem oyuncuyu Kıvanç Tatlıtuğ ve Serenay Sarıkaya'yı gördük. Acaba bir ben mi bu ikisini çok yakıştırıyorum? Lütfen siz de yorumlarda fikrinizi belirtin. Kıvanç Tatlıtuğ ve Serenay Sarıkaya mükemmel çift olmamış mı sizce de? Eğer bu çifti beğeniyorsanız videoyu beğenip sayınızı gösterin lütfen. Arkadaşlar bu arada herkes bu dizi romantik dizi mi oldu? Nerede aksiyon? Pek fazla aksiyon göremedik demiş. Size şöyle izah edeyim. Bu dizi Çukur'un aynısı sayılır ya. Yani tür olarak aynısı sayılır. Hem romantiklik var, hem mafya var, hem aile var. Çukur çok tuttuğu için Ay Yapım yine yaptı yapacağını ve bu diziyi önümüze serdi. Ve bence çok fazla tutulacak. Çünkü zaten oyuncular yeter diziye. Arkadaşlar konudan kısaca bahsedip sizleri sıkmadan videoyu bitireceğim. Başka videolarda yine devam ederiz. Kıvanç'la Serenay uçakta tanıştılar ve tabii ki Kıvanç tehlikeli biri. Serenay da Kıvanç'la yakınlaşarak o tehlikeye girdi. Ve artık Kıvanç'la Serenay'ın aşkını izlerken bolca aksiyona maruz kalacağız. Ve bence efsane olacak. Herkesin yorumlarını bekliyorum. Lütfen herkes fikirlerini yorumlarda belirtsin. Aile dizisi güzel olacak diyenler videoyu beğenip düşüncelerini paylaşmış olsunlar lütfen. Yeni videolarda sürekli karşınızda olacağız. Sağdaki butona tıklayarak kanala abone olup takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.